Merhaba, ben Posta Gazetesi yazarlarından Sabanur Kıraç. Ekip arkadaşlarım, oğlum ve ben çok önemli bir projeye destek vermek için plastik atıklarımızı ayrıştırdık, biriktirdik ve bugün o atıklarımızı bir iyilik hareketine çevireceğiz. Değişim sensiz olmaz. Sen de bana eşlik etmek ister misin? Ayrıştırdığımız plastik atıkları yerine ulaştırma vakti geldi. Günlerdir seninle ve posta yazarı arkadaşlarımızla evimizdeki plastik atıkları ayrıştırıyoruz, birleştiriyoruz, biriktiriyoruz.
Evet, ayrıştırdık.
Evet, senin de katkın çok büyük sayende. Bir sürü plastik atığı bir araya getirdik ama şimdi önemli olan onları çocuk oyun parklarına çevirmek. Hiç etrafında çocuk oyun parkı olmayan yerlerdeki çocuklar için oyun parkları yapılsın ister misin?
Evet.
Sence bu nasıl olacak biliyor musun?
Bilmem nasıl olacak.
Hemen anlatayım sana. Doğayı korumak için hepimizin yapabileceği bazı şeyler var. Bu konuda OMO öncülük etti. İyilik için kirlenmek güzeldir diyerek harika bir projeye imza attı. Evimizde biriktirdiğimiz plastik atıkları OMO geri dönüşüm kutularına atacağız. Ve OMO da Anadolu'da etrafında çocuk parkı olmayan yerlere çocuk parkları yapacak. Ve böylece çocuklar da çok mutlu olacak.
Evet, mutlu olacaklar.
Ve biz de bu projeye katkı sağladığımız için çok mutluyuz. Değil mi Ata?
İlki biriktirmişiz, tekrar yapalım.
Evet, yapalım. Son görevimizi tamamlamak için Şirin'le de buluştuk. Son görevimiz ne? Evde biriktirdiğimiz plastik atıkları OMO geri dönüşüm kutusuna atmak.
Ben posta yazarı Şirin Sever. Ben de atıklarımı evde ayrıştırıyorum artık. Çünkü biliyorum ki OMO sayesinde bu plastik atıklar dönüştürülecek ve oyun parkı yapmak için kullanılacak. Yaşadığı bölgede oyun parkı bulamayan çocukların yüzlerindeki gülümseme için değmez mi bunu yapmaya? Hiç zor değil. Sen de plastik atıklarını biriktir, OMO geri dönüşüm kumbaralarına at ve bu değişim hareketinin bir parçası ol. Çünkü değişim sensiz olmaz.
İstanbul'daki okullarda, farklı yerlerde bu OMO geri dönüşüm kutularından görebilirsiniz. Siz de plastik atıklarınızı çöplere değil, bu geri dönüşüm kutularına atın, oyun parklarına dönüşsün. Bakalım.
Hadi bakalım.
Hoppa! Şimdi sıra sende.
Sen de.